Bugün Sunny'nin doğum günü. Herkes ona sürpriz hazırlıyor.
Huh? Uh-huh. Hmm. Uh? Huh.
Şu gizeme de bakın. Hadi araştıralım.
Uh. Hmm. Uh. Hmm.
Uh.
Ah.
Hey. Uh. Hmm. Uh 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 uh.
Ciddi misin ben? Bunun ne olduğunu bilmiyor musun?
Hmm.
Huh?
Mm. Ah.
Whoa.
Ah. Hmm.
Whoa.
Anlaşılan gizem henüz bitmedi. Beni takip edelim.
Huh? Um. Huh? Hmm. Hmm. Ah. Hmm.
Hadi açsana.
Uh-huh. Whoa.
Huh? Hmm.
Uh.
Görünüşe bakılırsa bunlar Kerry'nin kıyafetleri. Gidip onu görsek mi?
Oh. Hmm.
Hmm.
Ah.
Ah.
Hmm. Hmm.
Uh. Oh.
Mm. Ah.
Eh, hey, hey, hey.
Hadi Sunny, atla.
Oh.
Daha iyisini yapabilirsin. Aferin sana Sunny.
Huh. Huh? Hmm. Mm mm mm. Ah. Oh. Oh.
Doğum günün kutlu olsun Sunny.
Woohoo! Yeah! Hmm.
Hey. Hey.
Hmm. Yeah!
Oh. Hey, hey.
Mm.